Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için bir koli açılışını videosunu çekiyorum. En azından ürünler hakkında bilginiz olur ya da farmasiyi tanımayanlar için bir fikir olur. Şu şekilde başlamak istiyorum. Bu yine videomu izleyenler biliyorlardır. Hemen hemen her kolimde aloe veralı ve misvaklı diş macunu siparişi alıyorum. Bunu kolimin içine koymayı unutmuşlardı. Sonrasında geldi bu bana ve özür mahiyetinde firma bana seyahat boy diş macununu göndermiş. Teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Şöyle başlayalım. Kaş kirpik serumu 2 adet siparişim vardı. Şöyle göstereyim. Kolajende yine 30 tablet var. Bunun içinde ihtiyacınıza göre bir ya da 2 adet kullanabiliyorsunuz. Sığır içeriklidir. Onu not olarak da düşeyim. Uzmanların önerdiği şekilde. Bu farmasinin yine yeni çıkarmış olduğu rimellerden biriydi. Şu şekilde rimellerimiz bu kolimizde çok. Bu da farmasinin likit mat ruju. Serum fondötenimiz. Bu da yorumları da okuyabilirsiniz internet üzerinden arkadaşlar. Farmasinin çok memnun kalınan makyaj sabitleyici spreyidir. Şu şekilde göstereyim. Bu da ayak kremi. Bunu kesinlikle tavsiye edebilirim. Ayaklarınız gece kullanın. Üzerine çorap giyebilirsiniz. Ertesi gün bile ayaklarınızın yumuşacık olduğunu göreceksiniz. Erkek parfümlerinden birisi bu. Boyutu gayet büyük, gördüğünüz gibi 90 ml'lik. Bu da ağır koku sevmeyen bayanların tercih edebileceği gerçekten çok hoş bir koku. 50 ml'lik bu. Burada yine 2 adet farmasinin masaj kremi var. Ağrıyan bölgelerinize masaj yaparak uyguladığınızda ağrınızın hafiflediğini göreceksiniz. Bu kıvırcık ve dalgalı saçlar için saç kremi. Şu şekilde göstereyim boyutunu. Bu da yağlı saçların yine tercih ettiği saç dökülmesinde engelleyici, onarıcı bir yapıya sahip sarımsaklı şampuanımız. Bu da kuru ciltlerin tercih ettiği aynı Sefa serisinin yüz temizleyici toniği arkadaşlar. Alkol yok içinde, katkı maddesi yok.
Bu da farmasinin gerçekten çok hoş kokulu vücut spreyi. Ya şu an bile kokusunun geldiğini hissediyorum. Bu yumuşatıcımız. Onun da boyutunu şu şekilde göstermiş olayım. Leke çıkarıcımız. Arkadaşlar bu Mr. Vibes Home'un ürünleri gerçekten doğal içeriklidir. Dermatolojik olarak test edilmiş, zaten şurada var. Ayrıca vegan ürün, hayvanlar üzerinde deney yapılmıyor. Nesli tükenmekte olan bitkiler kullanılmıyor. GDO'lu ürünler kullanılmıyor gerçekten. Üzerinde zaten burada katkı maddesi yok, görüyorsunuz. Paraben, boya gibi zararlı içerikler ürünlerimizde yok. Bu da yine NutriPlus'ın, yani farmasinin kilo vermeye yardımcı ürünlerinden birisi bu kahveler. İkilisi kampanyadaydı. Hindiba kahvesi ve tahıllı kahvemiz. Sabahları aç karnına içiyorsunuz bunu bir fincan olarak. Zaten bunlar tek kullanımlık paketler halinde. İçerisinde 16 adet vardır. Kilo vermeye yardımcı oluyor. Bağırsak sistemini düzenliyor. Yani vücudunuza birçok faydası var. Bu da lif içeren takviye edici gıdamız. Bu da kilo vermeye yardımcıdır. Yağ yakıcı özelliği vardır. Yemeklerden önce içiyorsunuz. Bir bardağı, bir su bardağı ılık suya katıp içebilirsiniz. Ama şu şekilde kullanıcı grubu yazıyor. Hamilelik ve emzirme döneminde ya da kronik rahatsızlığınız varsa 11 yaş üzeri için uygundur. O kişiler kullanamıyor. Bunun bilgisini de paylaşalım. Bu da teşvik hediyelerim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gece maskesi. Bu da H serisinin göz kremi. Ürünlerimiz daha önce de belirttiğim gibi faturalı olarak tarafımıza gönderiyor. Bu da toplu olarak katalog siparişi vermiştim. Onlar da tarafıma ulaştı. Videomu izleyip beğendiyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.